Bu arada bu Cardboard Town diye bir oyun var. Gördünüz mü abi onu daha önce? elli levelden sonra direkt ranked girmesi mantıklı mı? Değil. Ama kimse dayanamıyor. Alttan Bannerlord mu kasıyorsun? Kolay gelsin abi. Aglotçum aleykümselam abi, hoş geldin. Eyvallah Sude'cim. Yazarak sohbet edemiyor musun sen? Niye abi? Derdimi... Bence o, o...
Adamlar altı üç bende.
Banka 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 dönün, hızlı dön, banka dön. Oh. Oh.
Wow.
Wow. Border oynuyoruz. Şimdi bu şimdi bu el bombası killleri atağa geçtiğimizde size gelsin chat. Sizin için alacağım bu killleri. yirmi altı levelim, hala elliye kasmaya çalışıyorum mu? Abi o kadar zor değil ya. Cardboard Game gördünüz mü? Hani biz dün oynadık. Yani hani Kore'den gelenler oyunu görmediyse oyun tatlı olmuş abi. Sana her tur gelen kartlarla şehir kurma oyunu. Mikrofon varken neden yazarak konuşalım efendim? Şimdi baktığında mantıklı gibi dursa da chat denen olayın amacı yazarak konuşmak ya Hanno'cum.
Tabii.
Yusuf bu arada Hanno'ya kademe bir abonelik etmiş. Yusuf'un kesine bereket abi, eyvallah.
Siz hızlı oynayabilir, haberiniz olsun.
Allah Allah.
Yani siz fark edemeyebilirsiniz ama bunu.
Ha, sen tracker'dan baktığın için fark ediyorsun değil mi? Adamların rankları gördüğü yüksek yüksek hızlı oynayabilirler.
Yok lan, kapkan anladıkları için dedim.
Hop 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 hop.
Sigara yakıyordum ya.
Eyvallah kes bolcum, görüşürüz abi. Şimdi Volkimizi alalım. Arkadaşlar ben bir spawn atacağım.
Hmm.
Alt kattan bir tanesini vuracağım. Yukarı geleceğim. Eğer vuramazsam kendinize çok iyi bakın. Yukarıda kameralarımla melek olmuş şekilde sizi destekliyor olacağım abi. Sizler için vur Gökay abi. Vuracağım abi.
Protect the bombs.
Gaza getirdiniz beni.
Vur vur vur. İnlesin inlesin.
Marş dinletin mi peki?
Yok, yer inlesin.
Kim ki sen? Kalbine kırdın ki.
Buna emin miyiz?
Bu nedir?
Camera feed up and running.
Efendim açı açmış da kendine.
Down to ten seconds.
Gel gel.
Five seconds.
Aa, aa.
Keep an eye out for Op four attempting to defuse your bomb.
Keşke şu Legion başlangıçta üç dört tane goo verse sonra doldursak alanını. O rush geliyor galiba.
Yok, uzaktan deniyor. Glaz olabilir, bakmayın.
Okey.
Spawn'ım yalan oldu. Kaçov. Ben kaçov. Spawn'ımı yalan ettiler,
Evet.
Yat aşağı orospu çocuğu.
ben kaçtım. Aa, ağza bak.
Bir yükseldim, yükseldim, yükseldim bir.
Ayıp.
Ama vurduğum açıyı bir görsen var ya benden iğrenirdin. Adam bile vav dedi.
P C girdi galiba.
Balkon sisi de var bir de.
O galiba senin şeyi aldılar ha, elektriği.
Evet.
Abi
Açıyorlar galiba bir yerleri. Main'i mi açıyorlar?
Açamadılar.
kitleme, bekle. Bırak sisleyip şey almayı dene.
Açamadılar.
Açamadılar.
Üstten açtılar sadece. Bir, bir şey açıldı. Küçük bir şey.
Okey. Kitlemezsek aldık yani.
P C girdi mi? Ha şuradalar.
Main mi var?
P C'de bir öldü. P C koridoru var.
Hmm, nice eye.
Ya. Bunun açtı açıyı öldük amına koyayım ya.
Ya.
C C'deler abi adamlar. Biri burada. üç numarada. Osa. üç numara sabit. Osa. Hala üç numara sabit Osa. Bir tanesi şurada açık kesiyor.
Op four has located a bomb.
Zofia'ya vurdum biraz ama vurdu beni.
You know what to do.
Zofia burada. Tersten gelen var.
Ee, Osa, Mark.
Osa üç numaradan geliyor.
Osa ofise girecek. İki kişi o girdi.
Biri gu bastı.
E, Ace. Osa bastı. Ace de onlarla beraber.
Zofia hala şeyde. Main'e dönüyor.
Volti Zofia sana geliyor. Osa burada.
Osa ofis.
fifteen seconds.
Osa geliyor. Ace de orada, Ace de orada. Bastı. Osa bastı.
Fundi Osa girdi içeri.
ten seconds to go.
Osa girdi site'a.
Osa side içinde.
Ace de girecek ama şeyden.
Five seconds left.
Bomba arkasından. Açıyor.
Op four, last stop standing.
Ace bomba arkası açıyor. A arkası açıyor.
Friendly, last operator standing.
Nice.
The time limit has been reached.
Harika kill cap.
Sonunda H S yedi.
Kim kaçıyor ya? Sinirlenecekti, yarı yolda esnemeye karar verdi. Yorgunum. Yorgunum yengecim.
Yorgun.
Fundi'nin açtığı açıdan vurdu abi adam. Fundi bizi vursunlar diye açı açmış adamlara.
Ben nereye açı açmışım ya?
Şerefsiz Pundi. C C duvarına atlamalı kaçmışın.
Ben açmadım orayı. Ben site'dan çıkmadım.
Sen ne miydi lan o?
Smoke açtı onu.
Ha, smoke açmış lan. Ben şerefsiz Pundi açtı sandım. Şerefsiz Pundi açmamış.
Oho, bu ne küfürdür arkadaş.
Adama az önce ağız dolusu orospu çocuğu dedin amına koyayım. Benimki mi küfür?
Her şeye de beş.
Bulut bomba denemesi var mı kral?
Takım.
Ben hiç görmedim, bir posta gösterir misin? Gösteririz. Bomba deneme.
Secure the bomb.
Az önce bir tane C dört uçurdum zaten. Bunu not edin. Tarihe geçsin. Üstüne çıkabilsem çok güzel olmaz mı ya? Çıkamıyorum ya.
Hatch'lere gidiyor.
Be advised, bomb location has been compromised.
Analar Mete değildir. Tek koyman lazım.
Volti workshop'u da kapatsana.
Ten seconds to insertion. Down to five seconds. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Şeyi açtılar. Alt kat. Ölmeyeyim, ölmeyeyim.
Bir şey diyeceğim. Ben ölürsem burayı reinforce'lasanız da. Aa, reinforce gitmiş.
Construction mı deniyor?
Ben de workshop buradalar. Line girdim serverda. Canı otuz falan.
İkisi iki kişi var, iki kişi var, iki kişi var orada.
Yakın.
Server bayağı dolu.
Ne?
Bir tane yakın var, dikkat et. Yakın var.
Uzaktan yedim abi.
İki tane var orada. Bir tane de main. Hepsi orada.
Bizim reinforce'lar nereye gitti?
Pasaportta biri.
Babaji.
Bir tane daha pasaportta.
One Op four remaining.
Diğeri de orada.
İçeride mi içeride mi?
Canı çok az.
Burada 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 hayır.
Canı çok az.
Op four eliminated.
Orada değil mi? My bad.
Success.
Değil değil değil.
Oraya ne ara dönmüş ya?
Ay. Nice shot efendim. Teşekkür ederiz efendim. Zekcim kaçıyor musun? Eyvallah. İyi geceler yavrum. İyi bak kendine. Allah'a emanetsin. Bir tane ben oynayacağım abi yukarıda.
Var mı yukarıda oynayacak?
Shotgun oynayacağım.
I love refrigerators.
Shotgun Thorn oynayacağım. Oyunu Ultra'da oynuyorum. Bende bu kadar iyi gözükmüyor. Şey var mı? H D paketi var mı abi? O çok fark ettiriyor çünkü. Görüntüde. H D Texture Pack.
Secure the bombs.
Geç kalk.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Volki custom'da dışarıya açılan yeri şey yapsana, reinforce'sana.
Kamera atıyorum.
Ten seconds.
Yok ya, bu reinforce'u atmadım bu hatch'e.
Five seconds left.
Sen karar verirsin yani.
Okey.
Bomb located by Op four.
Burada. Geliyor. Koştu, rush atıyor.
Öldü.
Volki dikkat et, kafana dikkat et. Orası çok sıkıntı. Çık oradan.
Main kapıda adam var.
Okey.
O adam custom'dan dolanıp gelebilir ha.
Bu tarafta yine birileri var.
Custom'a dikkat edin. O custom'a verdim daha info.
Bendeler abi iki. iki.
Custom var bir tane.
Bu tarafta var.
Gökay nerede lan?
El bombası geliyor şuradan.
Üst kattayım abi.
Koşuyor. Durdu.
Main rushlamış, main rushlamış.
Geldim.
Sens gelmiş main. Şey tarafında, Customs tarafında.
Geri döndüm. Blaze bu galiba. Kıyafetten anlamı.
Glass glass. C C T V'de biri var galiba. Gökay.
Abi üst, bende iki kişi var şu anda.
O zaman ikisi aşağıda, ikisi yukarıda.
Fazla öldük.
One inside. One inside. Sens A'da. C C T V var bir tane hala. Gökay. Veya o koridor.
fifteen seconds.
Kur, kurmasalar ki
Dur
Gökay abi hatch'ten belki
artık.
dur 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 dur. Mark iki.
Time expires in ten seconds.
Mark iki.
One.
Altındaydı.
Five seconds remaining.
Site'e geçti galiba.
Planting. On A, on A.
A'da.
Bomb defuser in place.
Senses on B.
Of.
Sens B'deymiş, haberin olsun.
Neredeymiş Sens B'de amına koyayım? Hani Sens B'deydi?
Öyle.
Yalancı piç.
Adam öyle dedi. Bu nasıl
Hani Sens B'deydi amına koyayım ya?
Were eliminated.
Hani Sens B'deydi ya?
Mission failure.
Adam öyle info verdi kanka, ne diyeyim?
Sana demiyorum oğlum, sana demiyorum. Adamın verdiği infoyu diyorum. Sens B'de falan değil ya. B'de bir dünya trap var. Adamlar B'ye uğramamışlar bile.
Olsun, güzel savunduk.
Oh. Neyse chat, şimdi bir tane bomba atar şey yaparız.
Ne diyorsunuz?
Yapar mıyız böyle bir şey?
Nasıl bir şey?
Fast plant tarzı bir şey.
Yapar mıyız öyle bir şey? Dah dah ya. Resplant'i nerede yapacağız?
Şeyde işte yukarıda alacaklar ya.
Duvarı açacaklar. Açtığımız duvardan mı gireceğiz, kuracağız?
Yok lan şey her zamanki şu şey tarafı.
To locate a bomb.
Mark tarafı.
Platform camı mı? Nere? Direkt kapı mı?
Platform camının önü aynen. Kapının orada. Yemez mi? Yoksa değiştireyim ona göre.
Allah kanka muhtemelen C dört yeriz, yeriz kafana da.
Puls var. Puls var, değiştiriyorum ya.
Bu varsa o yavşak şeyde oynayacak. Seni kendinden bir parça olarak betimliyor işte. Ne istiyorsun? Kurtuluşum eyvallah, görüşürüz.
Be advised your drone has located a bomb.
Göpke parlığı.
Ten seconds before insertion.
Papu yemdir.
Five seconds to insertion.
Aşağıda pulse olacak.
You've located a bomb.
Evet. Ne çıksın bekliyorum.
Make your way to its location.
Bir de C C kapısından çıkacak rappel attıktan sonra. Warden. Pool'a bakıyorum. Bakamıyorum. Warden aldı.
Götünüzü kolluyorum. Buldu adam var mı Volki?
Bakıyorum hemen. Pool'da adam yok. Bombanın yanında var biri.
B bombasının yanında mı?
Evet.
A bombası ne olabilir?
Ee,
Bir uçtu. Başka var mı?
burayı açabiliyor muyuz?
Geliyorum. Da aç.
Info, info bekliyorum abi.
Açacağım.
Volki bekle. Elektriğe şeyin var mı?
Elektrik.
Spotumda.
Şeye dikkat et ayakla.
Warden var.
Warden şeyde. Sandviçte.
Sana muhtemelen
Ölmedi.
öyle.
Warden öldü.
Kim öldü?
Warden, Warden.
Tamam, plant alabilirsin Volk.
Teşekkür. Evet.
Aynen.
Polis var. Öldü. Sonuncu Puls. Yo, Puls Volki. İki, iki kişiler.
Buradayım. Sandviçe geçtim.
C C var bir tane.
Defuser is online and active. Op four last operator standing.
Last C C. Bir de en son. O taraflardan gelecek. Yo, bende hala. C C'de.
Nasıl böyle?
Rushladı dışarı amına koyayım. Hala şey sesi kapısı. Gelirse solundan gelir ya.
Down to one friendly.
Walking Cam varmış ya. Helal.
Nice.
Op four neutralized.
Solcum kademe iki abone için teşekkür ederim.
Mission successful.
Beşinci ay kutlu olsun abi, eyvallah. Hoş geldin. Nasıl bu aldım bombayla ki sizin için aldım chat o kili. Chat o. O kili sizin için aldım. Ya sizin için aldım o kili. Bombayla alttan. Kıçlarını uçurdum onların. Popoları patladı böyle. Püf. Alıştık artık o killere mi? Püf ya.
Oho, yaranılmıyor size de be.
Yenisini de bulmak lazım şimdi. Bizim için katil oluyor. <laughs> Popoları patladı böyle. Puf. Aynen abi. Chat farklı granit killleri bekliyor. Ne yapayım? Bacak aramdan mı atayım abi bombayı artık? Her el alıyorsun zaten. Biraz yenilik. Aa, bence gayet yeterli bir killdi mi?
Evet, sen yine kill alıyorsun bence.
Use drone to locate a bomb.
Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Sen Volke'ye laf mı soktun az önce?
Evet. <chuckles>
Ne yaptımsa sana yaranamadım. Alırdım elleri bar.
Helal yine.
Hoppa. Bu arada hiç granit kill'i alamadım. Bu da böyle delikanlı oyundur. <laughs> Ben tatmin olmadım mı? Yenge nasıl ya? Pulse var.
Ten seconds before insertion.
Pulse alt katta. Benim bomba attığım yerde bekliyor.
İçeride C C T V rotasyonu var.
Benim bomba attığım yerde bekleyecek.
Five seconds to insertion.
Peki onu kapıdan vurmadım mı?
You must locate and defuse a bomb.
Volki benim drone'u izlemeye devam etsene.
Located a bomb.
Volki.
Tamam.
Benim drone'u izle.
Bilmiyorum.
O odada şey var. Pulse var. Dur ben.
Senin drone yok, senin drone yok.
Nasıl benim drone yok ya?
Var.
Nasıl var lan?
Pulse'u göremiyorum ama.
Pulse öldü. Pulse artık yok.
Nice abi.
Ha bu yemdur.
Pool'a bakam Pool'a bakamıyorum. Mute'lar var. Ama yine bombanın yanına kalkan kurmuşlar.
Niko bir dakika.
Sabit duruyorum.
Tamam okey. Siz oynayın artık.
Bekle, atacağım şeyimi. Nerede?
Değil mi? Mute var.
Attım biraz, gel. Aç.
Bakıyorum hemen. Warden var yine.
Bu kadar.
Bu, ee, göremiyorum artık.
Both near A, back side.
Dur tekrar bakacağım. Volki bir şey diyeceğim. Şuraya alabilirsin.
Buradan şey peekliyor.
Ama bak şu Reinforce'a yapışman lazım. Biz de pikletmeyeceğiz.
Aynen, kapıdan gir, kapıdan gir.
Bizi sistem.
Bizi sisledim be kankam ben.
Söylüyorum.
Online and active.
Gel tamam.
Ters side'da.
Kapıları karışır belki.
Ters side'da bir tanesi.
Reinforce'un arkasından almasın da şey diffuse.
Kameram var. Geldi bir tane. Burada. Uçtu. Burada.
Vuruyordum ya.
<chuckles>
Op four last stop.
Bir tane de kapıda oturdu bekliyor. Ha burada. Diffuser'ın üstünde. Yedi. Hala burada. Bıçak bıçak bıçak.
Ha!
Four eliminated.
Alın size farklı kill. <laughs> Alın size farklı kill.
Direkt left attı ya.
Bomba sevmezseniz böyle bıçak atardım. Ay.
Ben bir telefonla konuşup geliyorum hemen, aratırsın.
Bak oynadı adam işte. Abi böyle adamın sırtından bıçakladım. Hayır. Adamın arkasına kadar gittim. Omzuna dokundum. Önünü döndü. Göğsüne sapladım abi. Kayıtlardan bakasın.